Benim evliliğim çok şey oldu. Böyle ne diyeyim, <laughs> sempati bir şey oldu. Ben böyle eşim benim komşum zaten, akraba. Böyle aniden içimden bir sevgi geçti. Onunla evlenme sevgisi. Karar verdim. Böyle 15 gün bir sevdalık ettik onunla beraber. Anama babama bu iş iltikal etti. Ondan sonra benim anam babam gitti onu istemeye. Eşimin babası dedi ki, benim dedem var idi, sağ o zaman. Dedi ki, emicem gelmeden dedi, ben dedi kız vermem dedi. O dedi ne derse o olacak. Ondan sonra dede gitti. Dedi işte Şaban böyle geldik senin kızı istemem. İşte ne diyorsun? Dedi emice sen geldikten sonra kelam yok. Tamam senindir. Ama sen gelmeden kesinlikle vermem. Öyle işte bir ay içerisinde düğünümüz oldu. Öyle evlendik.